Merhaba, Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü Ramazan'a özel tarifimiz tavuklu arpa şehriye çorbası. Malzeme detaylarını videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tenceremizi ocağımıza alalım. İçerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Daha sonra küçük küp şeklinde doğranmış tavuk etimizi üzerine ekleyelim ve iyice kavuralım. Ve daha sonra kavrulan etlerimizin üzerine bir adet büyük boy domates rendesi ekleyelim. Domates rendesiyle de iyice özleşen etlerimizin üzerine iki yemek kaşığı domates salçası ekleyelim ve bir iki dakika kadar daha kavuralım. Bu aşamada önemli bir hatırlatmada bulunmak istiyoruz. Salçalı tariflerimizde tamamen doğal köy salçası kullandığımız için ve tuz oranının yüksek olması sebebiyle salçalı tariflerimizde tuz kullanmamaktayız. Ve daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı kuru nane ekleyelim. Ve iyice kavurmuş olduğumuz harcımızın üzerine üç su bardağı kaynamış su ekleyelim. Ve çorbamızı bu aşamadan sonra kaynamaya bırakalım. Ve son olarak da çorbamızın içerisine yarım su bardağı arpa şehriyesi ekleyelim. Ve arpa şehriyelerimiz tamamen yumuşayıp pişene kadar kısık ateşte kaynatalım. Ve sonucunda Ramazan'a özel tavuklu arpa şehriyesi çorbamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.